Geçen hafta Amerika Merkez Bankası yine 75 baz puan faiz yükselterek hem iç piyasada hem dış piyasada, yani kendi iç piyasamız ve dış piyasalarda doların yukarı çıkmasına neden olmuştur. Şu anda doların seyri 18'e kadar dayandı. Yani 3 aşağı 5 yukarı 18'e kadar dayandı. Altının gramı da tabi bu Amerika'nın faiz arttırımından sonra 1022, 23, 25, 30 seyrinde böyle gidip gidip geliyor. Aynı zamanda Euro da bilindiği üzere dolardan beraber aynı çizgide gidip geliyor. Tabi hem yatırımcı açısından hem ihracat, ithalat yapan açısından doların aşırı yükselmesi tabii ki hoş değil. Ama maalesef dünya piyasalarında aynı şekilde yükseldiği için iç piyasamıza da etkisi oluyor. Altın her zaman söylediğimiz gibi güvenli bir liman. Altın güvenli liman olmaya devam edecek. Ama yaz mevsimi bizim 3 ay, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bu 3 ayda bir sene içerisinde beklediğimiz aylar 3 ay. Ama maalesef Haziran'ı bitirdik, Ağustos'tayız. Ağustos'tan yanında işçiler öyle pek açıcı değil. Bayağı düşüş var. Yani yaz mevsimi olmasına rağmen maalesef alım gücü her geçen gün biraz daha düştüğü için tabii bir çeyrek 1690 lira 1700'e dayandı. Yani gram altın aynı şekilde <clears throat> 1 milyar üstüne çıktı. İster istemez vatandaş ikide bir de yani kalıyor yani. Çeyrek malum, gram altın malum. Yani gücü olan çeyrek takıyor. Gücü biraz zayıf olan gram altın takıyor. Yani inşallah iyi olur ama bu sene maalesef sektör olarak istediğimiz iş potansiyelini yakalayamadık.
Yurt dışına gittikten kaç sene sonra.